Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Valorant Reco'dayız efendim.
Ee Sage?
Ascent'te KILLJOY oynayacağım.
İnsanları hayata döndürmeyi ne zaman öğreteceksin bana?
Bakalım bugünkü e, oyunumuz nasıl olacak?
Ha? Jet sen... Yani Radiant o şekilde çalış...
Ekibimde Zenci ve Berkan var.
Bunu alacak var mı?
Sana şerif atıyorum tabii.
Dalga geçiyorsun. Sağ ol. Çok komik. Bunu alacak var mı?
Sen de istiyor musun?
Yok.
Tamam.
Ben ben klasikle devam.
Ben ben peki ne alayım? Killjoy'u hiç oynamadım daha önce, bilmiyorum.
Ee, şey, alarm botunu al. Bir tane
Bir tane de
Alarm botu.
bir tane sansür.
bir tane de şey.
Bir tane kalkan.
Bir tane bir de kalkan.
Tamam.
Hı hı. Tamam.
Alarm botunu buraya koyma.
Alarm botu
Tareti buraya. Tareti ters koyacaksın ama. Sağ tıkla bir kere bak.
tareti şuraya.
Burası.
Burası tareti sağ tık yaparsan ters döner, haberin olsun. Yani arka
Gözcü
Yani şu.
arkaya dönüyor.
yerleştiriliyor.
Ses vermeyin niye lan?
Bariyer. Ah! Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Oo.
Silindi.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Bizim onun smoke'ları atacak mı?
Arka var bir. Omunun canı az.
Ortada düşman Taretimiz gitti.
Girin Melek.
Spike bende. Düşman yerde.
Omunun canı da az. Kendine can vereceğim.
Ha, süper kur.
Geç zaten sen.
Dolduruyorum.
Ben C'mi attım ya.
Spike kuruldu.
Bu neymiş? Bomba var arkanda, helal.
Bir düşman kaldı.
O da base'inde.
Alarm botu çıktı.
Önünde.
Buldum.
Canı az. Helal. Şerifi var.
Senin oldu.
Uy.
Oy, seri animasyonsuz severiz.
<laughs>
K J burada. Ses verdi kanka.
Midi kapattı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bariyer.
Helal.
Bay bay.
Ben yakın var. İçeride.
Bakalım herkes nerede?
Solda. Orada değil.
Arka var.
Kusursuz.
Pazarda kanka. Pazarda. Diğerini bilmiyorum.
Reyna'yı... Melek bir tık site'ın burasında oynasana.
Pazarda.
Alarm botu çıktı.
Ala şeyin çalışsın, taretin çalışsın.
Botumu kırdılar.
Melek dediğim yere geçersen.
Tamam.
Yakın geldi.
Bir düşman kaldı.
Helalsiniz be.
Biri bakıyor.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Arkandayım.
Tam bir tane almamıştı şeyi.
Öldüm.
Biri ö Spike bende.
Spike A'da düştü.
Helal.
Raid'ini aldım.
Bakalım herkes nerede?
Yalın attım orada çıktı ya. Benim param vardı.
Taret gitti.
Mid oynayayım mı kanka?
Alamazsın.
Bir, bir tur mid oynayalım mı?
Oyna sen öyle. Ben yanına geleceğim şimdi.
<laughs> Sen...
Ağzını
Duvar at.
Sesini
var burası. Bir dakika var burası. Mid var dikkat. Melek sen gösterme. Taretin görsün.
Güzel. City'de.
Ben ona göre aim koy. Omun gösterme kanka.
Dönelim mi?
Kanka şu anda kile.
Tüh. Ah, gitti taret.
Can var mı?
Duvar kuruldu.
Can var mı mı dedim.
İyileştiriyorum.
kırk.
Sen öyle dedin diye duvardan indim biliyor musun? dörde iki kaldırmıyorum kanka bilerek.
B'ye oynuyorum.
Gir gir. Ee, Aa boş herhalde ya.
Arkasında.
Ay buraya değildi değil mi?
Son otuz saniye.
Neyse.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Kurus değişiyor. Oğlum sen kurusunu kopyalayayım.
Helalsiniz.
Sar sarmal bomba çıktı.
Sana soruyordun çünkü.
Hoppala. Dur kanka ellemeyin. Ellemeyin geçme öne.
A'da düşman var.
Vuramadım orada.
Geliyor.
Reyna düştü. Kaçın bence.
Bakalım herkes nerede?
Tehlike.
Ne yapıyoruz?
Dolduruyorum.
Çıkıyoruz
Gel
Kanka çıkın.
mecburen.
gel.
Çık çık çık. üç kişi var burada çık. Omun da kendi base'inden dönüyor. Kendi base'imizden dönelim ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Omun da kendi base'inden. Ben bir seri şekilde B'yi almaya çalışacağım kanka.
Geleceğim yanındayım ya. Arkandayım.
Şöyle alacağım.
Tareti şuraya koyacağım.
Taret gitti.
Gir Melek. Girin girin. Girin girin girin.
İçeride.
Girme. Yani gir vurursun canaz. yüz yirmi yemiş. Helal. Mid.
Melek şunu arkaya bıraktım.
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu.
Bırakma lan. Ha. Jet'in canı yok. yüz yirmi yedi bu arada. seksen yemiş midde. Melek oyunu önden ya. Git pazardan şöyle. Önüne çıkacak.
Alarm botu kuruluyor.
Sağında sağında sağında. Sevli olabilir. Main'den de geliyor olabilir.
Hop.
seksen yemiş Canas. Duvardan yiyor mermi. Dikkat et.
Gel gel. Gel.
Dikkat et işte şu bıçak.
Helalsin be.
Helal.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal.
<laughs> Korktum lan, öyle bağırılır mı anasını satayım?
<laughs>
Sage ağladı direkt ne diye.
Sağıma gelme. Flash atabilirim çünkü.
Dur kanka bekleyin.
Lane açılıyor. Bak şöyle buraya geçmiş.
Ultim hazır. Dikkat.
Kanka çıkarız geri. Kanka çıksanıza geri.
Çıkar mıyız?
Çıkın siz. Ben duvar koyup da çıkarım.
Ben de o iş.
Cypher koşsana kanka. Koşarak gitsene de.
Oo, burada
Kanka
Bak bende.
pusmuş.
koşarak gitsene.
Shift'le gelmiş oraya kadar ya.
Spike ortada düştü. Reyna düştü. Kopyam öldü.
Tamam.
Ananı arka geldi arkanız.
Bana ceset lazım. Kafes tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi denemeydi.
<laughs>
Ona bir alacak. Dikkat et, orada bir olabilir. Net info'yum yok kanka. Bir tanesi bizim base'de.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar. Duvar kuruldu.
Tek tabanca.
Helal.
Helalsin. <laughs> Zenci
Hep bunun için çalıştım.
Ya vurmaya bir şey yok ama.
neler yapıyor? <laughs> Şimdi ben bunları nereye koyayım?
<laughs>
C'yi.
Kanka Cypher ben mid'i kapatacağım. A'yı kapatabilir misin sen traplerinle?
Buraya alarm botunu koy.
A'ya smoke attım ben.
Tamam. B'yi K J tutuyor. Sen de A'yı tut ki hiçbir yere giremezsin.
Gel gel. Aynen öyle.
Ay ben biraz yanlış koydum ama.
Alarm botunu
Alarm botu nereye koyayım?
alarm bot
Tamam olsun. İkisinin arasına koy.
arasında koy.
İkisinin arasına koy.
Alarm botu çıktı.
Tamam.
Aynen. Alarm botu çalıştığı gibi ikisini de aç bu arada.
Ben de geride durayım değil mi? Tamam.
Aynen short'talar kanka. Smoke var göremiyorum.
Ya nasıl körken vuruyor ya.
Helal.
Mermi bitti.
Döneyim mi?
Cypher. Oğlum Cypher ne yapıyor?
Dönüyorum Zenci.
Short var.
Bot dönüyor.
Melek short var dikkat.
Ay.
Botu geri çekiyorum.
İçeriler.
Canım elli. Reyna'ya iki falan vurdum.
Heaven olabilir. Dikkat.
Önüm var. Kapıyı kapattı.
Heaven.
Eyvah.
Var ya.
Spike yerleştirildi.
Eyvah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be yetmiş sekiz Reyna bu arada. Oradaydı. Aynen tam oradaydı bir. Sage bekliyor orada. Nice nice, eline sağlık eline. Nice kanka.
Giremeyecekler gibi. Bekliyorum.
Short'a smokladı.
Helal burası.
Ya mid oynayacak ya be. Mid iki kanka.
Kim sıktı? Cypher niye sıktın abi?
Geliyorlar.
Geldi Melek.
B.
Aim koy, aim koy. Bombalarına aim koy, bekle.
Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Körüm var.
Bir tık erken mi açtın?
Galiba.
Midi salma, midi salma.
Alarm botu ses verdi mi?
Tabii
Alarm
Vermedi ters mi?
yani vermedi.
bot ses verme.
Evet vermedi.
Alarm bot.
Mid.
Ya adam görmüyorum ya. Adam görmüyorum. <laughs>
Son sayı.
Son sayı diyor. Ayıp.
<laughs>
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ama bu böyle herhalde ya. KILLJOY oturuyor site'da. Ne yapsın?
Gözcü yerleştiriliyor.
Ha kanka.
Ra- Rush sistemi denesek mi ya?
Yok yok gerek yok ya, bitirelim gidelim. Uzatmayalım.
Evet.
Eko'ya düşeceğim kanka yoksa.
Alarm botu kuruluyor.
Ben alırım sana.
Olsun. Ne yapacağım? Koşayım mı şimdi adamların üstüne? Onlar zaten öküz gibi <laughs> benim üstüme koşmaya çalıştılar.
Lan son tur bir bela atayım diyecektim de.
Omen girmiş.
Gel. Melek gel gel. Melek gel.
Lan ben
Şş, Omun Evan'da olacak. Dikkat et.
Bot dönüyor.
Burayı mı kapattı o?
Kapatacak şimdi. Kapatmadı. Mallık yaptı.
Vuruyor.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Aşağıda.
Backside altında.
altında.
Bekle dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikim sağda. Tam altında senin. yüz on dört yedi. Helal.
Alakası.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Güzeldi.
Savunucular kazandı.
Güzel video çıktı mı?
Hadi şu savaşın bir kritiğini yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, Ascent'te Killjoy'u bu şekilde oynadık. İlk defa oynadığım için biraz e, aceleci davranmış olabilirim ama olsundu. Ekibimin ellerine sağlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Teşekkürler.